Renkli Okul kanalından herkese sevgiler, selamlar. Sevgili arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bu videomuzda ikinci sınıf Türkçe dersi sebep sonuç cümleleri konusunu anlatacağız. Dersimize geçmeden önce kanalımıza abone değilseniz öncelikle kanalımıza abone olup ana sayfadaki zil resmine tıklayarak bildirimleri açabilirsiniz. Haydi hazırsanız dersimize başlayalım. Sebep sonuç, neden sonuç da deniyor. Sebep sonuç cümleleri bir olayın veya durumun gerçekleşmesinin nedenini ve bu nedene bağlı olarak ortaya çıkan sonuçları birlikte anlatan cümlelerdir. Şimdi bunu örnekler ile detaylı olarak açıklayacağız. Sebep sonuç cümlelerinde çünkü, bunun sonucunda, bundan dolayı, bu yüzden, için, dolayısıyla gibi ifadeler kullanılır. Bu ifadeler ile sebep ve sonuç cümlelerini birleştirmiş ve birbirine bağlamış olacağız. Şimdi örneklerimize bakalım. Sebep, sonuç. İki tane cümlemiz var. Dondurmayı çok yedi, hasta oldu. Bu iki cümleyi birleştirerek sebep sonuç cümlesi oluşturacağız. Haydi birleştirelim. Dondurmayı çok yediği için hasta oldu. Hasta oldu cümlesi sonuç. Hasta olmasının sebebi ne? Dondurmayı çok yemesi. Burada için ile bu iki cümleyi birbirine bağladığımızı görmüş olduk. Diğer bir örneğimize bakalım. Sebep yerine neden de yazabilir, neden de yazılabiliyor. Sebep ve neden birbirinin eş anlamlısıdır. Bunu da hatırlatmış olalım. Koşarken yere düştü. Neden cümlemiz. Sonuç cümlemiz ise dizi kanadı. Şimdi bu iki cümleyi birleştiriyoruz. Koşarken yere düştüğü için dizi kanadı. Dizi kanadı sonuç cümlemizdi. Niçin dizi kanadı? Koşarken yere düştüğü için. İçin ile iki cümleyi birleştirerek sebep sonuç cümlesi oluşturduk. Her zaman sebep cümlesi başta, sonuç cümlesi sonda olmayabilir. Birbiriyle yer değiştirilebilir. Sonuç cümlesi bu defa başta gelecek, sebep cümlesi ondan sonra gelecek. Sonuç cümlemizi alalım. Sabah erken uyandı. Sebep cümlemiz akşam erken yattı. Şimdi bu iki cümleyi birleştirerek sebep sonuç cümlemizi oluşturalım.
Sabah erken uyandı çünkü akşam erken yattı. Cümlemizin sonucu neymiş arkadaşlar? Sabah erken uyanmış. Uyanmasının sebebi neymiş? Akşam erken yatması. Şimdi gördüğümüz üzere sonuç önce geldi, sebep sonra geldi. Çünkü ifadesi ile sebep sonuç cümlesini birbirine bağlamış ve cümleyi oluşturmuş olduk. Diğer bir örnekle bakalım. Sonuç cümlemiz yemek yiyemedi. Sebep cümlemiz beslenmesini evde unutmuştu. Şimdi iki cümleyi birleştirelim ve sebep sonuç cümlemizi oluşturalım. Yemek yemedi çünkü beslenmesini evde unutmuştu. Yemek yememesinin sebebi beslenmesini evde unutmasıdır. Çünkü ile ne yapmış olduk? Sebep sonuç cümlemizi birbirini bağlayıp cümlemizi oluşturmuş olduk. Aşağıdaki cümlelerin sebep ve sonuçlarını belirleyelim. Ayşe ödevlerini yapmadığı için okula gitmek istemedi. Ne yapıyoruz arkadaşlar? İki cümleyi birbirine bağlayan ifadeyi buluyoruz. Ayşe ödevlerini yapmadığı için okula gitmek istemedi. İçinden sonra ne yapacağız? Sebep sonuç cümlemizi arayacağız. Sebebi neymiş? Ödevlerini yapmadı. Niçin okula gitmedi? Ödevlerini yapmadığı için sebep. Sonuç ne? Sonuç olarak da ne yapmadı? Ödevlerini yapmadığı için okula gitmedi. Bu cümlenin sebebi ödevlerini yapmaması, sonuç olarak da okulu gitmedi olarak belirtiyoruz. Diğer bir cümlemize bakalım. Öğretmenimi çok seviyorum. Çünkü bize okuma yazmayı öğretti. Yine burada sebep ve sonucu bulacağız. Çünkü ifadesi iki cümleyi birbirine bağlamıştır. Öğretmenimi çok seviyorum. Sebep neymiş arkadaşlar? Öğretmenini sevmesinin sebebi okuma yazma öğretmesi. Çünkü bize okuma yazmayı öğretti. Sebep, sonucu öğretmenini çok sevmesi. Öğretmenimi çok seviyorum. Sebep bize okuma yazma öğretti. Sonuç öğretmenimi çok seviyorum. Bir diğer cümlemiz var. Kırmızı ışıkta geçen Hasan'a araba çarptı. Kırmızı ışıkta geçen Hasan'a araba çarptı. Peki sebep ne? Kırmızı ışıkta geçmek. Sebebimiz neymiş? Kırmızı ışıkta geçti. Sonuç olarak Hasan'a araba çarptı diyoruz. Sebep kırmızı ışıkta geçti. Sonuç Hasan'a araba çarptı.
Aşırı yağan kar nedeniyle okullar bir hafta tatil edildi. Burada sebep ve sonucu birleştiren ifade nedeniyledir. Aşırı yağan kar, okullar tatil. Bakalım sebep neymiş arkadaşlar? Sebep aşırı yağan kar. Aşırı kar yağdı. Sonucunda okullar bir hafta tatil edildi. Sebep aşırı kar yağdı. Sonuç okullar bir hafta tatil edildi. Aşağıdaki cümlelerin sebep ve sonuçlarını belirleyelim. Bu tarafta cümlelerimiz var. Diğer taraftaki cümleler ile eşleştirip sebep sonuç cümlesi oluşturuyoruz. Annesinin ilaçlarını içtiği için evet hasta oldu. Eşleştirmeyi yaptığımızda annesinin ilaçlarını içtiği için hasta oldu. Hasta oldu. Sonuç sebebi annesinin ilaçlarını içmesi. Toplantıya gelmedi çünkü toplantıyı unutmuştu. Toplantıya gelmemesinin sebebi toplantıyı unutması. Kitap okumayı çok sevdiği için kütüphaneye gitti. Sonuç kütüphaneye gitmek. Kütüphaneye niçin gitti? Gitmesinin sebebi ne? Kitabı, kitap okumayı çok sevmesi. Parkta çok oynadığından evet yorulup erkenden uyudu. Sonuç yorulup erkenden uyuması. Yorulup erkenden uyumasının sebebi ne? Parkta çok oynamak. Uçak bozulmuş, bu yüzden uçuşlar iptal edildi. Eşleştirelim. Uçuşlar iptal edildi. Sonuçtur. Bunun sebebi ise uçağın bozulmuş olmasıdır. Evet sevgili arkadaşlar, dersimize katıldığınız için teşekkür ederiz. Yeni videolardan haberinizin olması için kanalımıza abone olmayı, videomuzu beğenmeyi, videolarımıza yorum yapmayı unutmayın. Yeni ders videolarında görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.